Diğerlerini yaktılar o sene. Yani insanın içi parçalanıyor. Ben çok ciddi anlamda üzülüyorum ve kafaya takıyorum bunu. Hani otoboka idam isteyenlerden değilim ama suçu sabit olan, yangın çıkaran varsa, bu ormanlarımızı yakanlar varsa asla ve kat'a affedilmeyen de yani suç sabit itiraf etmiş veya veyahut da şey yapmışsa, ne demişler? Ee, ne haber? Suç sabitse, görüntü falan varsa tartışmayı, tartışmayı daha açık konu değil yani yeni yeni ne olduğunu. Çünkü ormanlar bizim geleceğimiz. Yani yağışı, iklim değişikliklerinin sıcaklığı, her şeyi etkiliyor ormanlar. Yani sadece orada duran ağaç topluluğu değil onlar. Havamızı temizliyor, su kaynaklarını temizleyen, ormanların ağaçların faydası saymakla bitmez. İşte yeri geliyor yakacak ihtiyacın, mobilyadır bilmem yani odun ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Odunla yapılan her şeyi karşılıyorsunuz. Yani işte gölgelik arıyorsanız, serinlik arıyorsanız bir ağaç altına saklanıyorsunuz. Yani stratejik önemi de var ormanların. Bahsedilir bazen. Yani işte Kurtuluş Savaşı'nda özellikle Ege'de falan Efeler mücadele eden Kuvayi Milliyeciler falan hep ormanlarda, dağlarda, ormanlarda saklanmış. Yani şeyle şimdi uçaklar falan havadan sizi heron şeyler türlü ama ormanların içindeki ormanın içindeki adamı göremez. Sık bir orman olduğu sürece ağaçlar sizi korur, gizler. Koskoca ordu yürütmüşsünüz. Sizi havadan görüntüleyemez en azından. Başka işte tarih yöntemleriyle belki öğrenilir ama en azından sizi kolayca havadan kaç kişi hangi tesisatla yürüyor, nereye gidiyor, bunu böyle televizyon izler gibi izleyemezler. Bu kadar rahat karşı tarafa stratejik bir bilgi vermemiş oluyorsunuz böylece de. Yani bu ormanların faydası bildiğimizden de fazla, hatta yani birçoğumuzun diyeyim. Yani sadece işte böyle bir gölgelik, erozyonu engeller, işte yağış çeker, e, oksijen e, sağlar, karbondioksiti alır, temizler havayı falan. Bunlar en bildiğimiz genel Özellikleri, faydaları. Ama daha derin, daha hatta fazla etkileri olan başkaca konuları da etkileyen faydaları var. Dolaylı yollardan ormanları. Umarım inşallah daha fazlası yanmaz. Birileri yakıyor, birileri de izliyor. Öyle düşünüyorum kesinlikle. Bunların asla ben doğal ihmal falan da bu kadar fazla sık ve yani bir bölgede aynı anda dört beş yerde. Ve bakın çok dikkat edin. Yangın çıktığı günlerdeki rüzgar hızına bakın. Bugüne kadar ki bakın. Bu, bu seneki ben buna özellikle dikkat ediyorum. Ne zaman şiddetli rüzgar var, yani otuz kırk elli kilometrelerde veya daha üstünde yangınlar o zaman çıkıyor. Rüzgar yangın çıkarmıyor arkadaşlar. Ama yangını inanılmaz büyütüyor, yürütüyor. Ben bunu Manavgat yangınlarında da gördüm. Hatta bir video vardı, yangın ne kadar hızlı ilerlediğiyle ilgili, yani şaşırırsınız gerçekten. Yok hani diyoruz ya insanlar ya nasıl yanmış evi ya da işte araba içine kaçıramamış falan. Yani öyle değil arkadaşlar. Ha, onun içinde olduğunuzda olayın içinde yangın çok çabuk ilerleyebiliyor. Çok çok bir anda çevrenizi sarabiliyor. Rüzgar bu konuda yangına büyük bir ivme kazandırıyor. Tahmininizden daha fazla. Yani ben iktidarın da bu konuda elinin çok ağır olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle itfaiye ve orman işçilerini suçlamıyorum asla. Onlar çok büyük emek veriyorlar. Gittik yardıma da Harmancı'ya bu sene Bursa'ya. İşte birkaç yıl önce çıkan Manavgat yangınlarında da çok çok büyük ormanlarımız yandı Antalya'da. Orada da gittik kaldık iki gün. Oraya da yardım götürdük. Ee, yani diyeceğim o ki sahadaki personelden değil şikayetim asla. O personeli gerekli teçhizatlarla donatmayan ilgili kurumlar kim varsa başında